Arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize bol bol selamlar arkadaşlar. Bugün cumartesi, ayın yirmi üçü, saat bir oldu.
Du scheinst keine App mit dem Namen Annulliere Mythische zu haben. Wenn du möchtest, kann ich im App Store danach suchen.
Şimdi saat de benden konuşuyor. Herhalde düğmesine geldim. Kusura bakmayın, nerede kalmıştık? Bugün cumartesi arkadaşlar, ayın yirmi üçü, saat bire geldi. Sabahtan beri düşünüyorum nasıl bir video yapsam, kafayı üşüteceğim. Sabahtan beri düşünüyorum. Artık konularım bitmeye başladı. Ama aslında çok kolay. Bana yorumlar yapıyorsunuz. Ee, çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Ya sahi ya, bir dakika arkadaşlar ya. Bana birisi yazmış, gerçekten çok duygulandım. Halil Saygınlı. Kardeş seni Kıbrıs'tan takip ediyorum. Şahane manzaralar gösteriyorsun. Kolaylıklar diliyorum. Halil değerli arkadaşım, çok teşekkür ederim. Gurur duydum. Sana Kıbrıs'a bol bol selamlar. Yani ne demek, beni Kıbrıs'tan bile seyreden var. Gerçekten çok gurur duydum. Bu konuya gelince e, arkadaşlar abone olmadıysanız lütfen abone olun. Gerçekten seviniyorum. Yani video yaptığınız zaman, YouTube videosu yaptığınız zaman gurur duyarak yapıyorsunuz. Lütfen abone olmadıysanız abone olun. Biliyorsunuz abone olmak beleş. Nerede beleş? Oraya yerleş. Ee, bir arkadaşım daha yazdı. Nurettin Aluş. Alluş. Nurettin Alluş. Merhaba, iyi akşamlar, geçmiş olsun. Bir şey soracaktım. Soracağım da diş hekimleri ne kadar kazanıyor sizce yaklaşık olarak yani? Nurettin kardeşim, e, geçen de yazmıştın, e, sana bilmiyorum dedim. E, yedi sekiz dokuz bin frank aralarında kazanıyorlardır. Ama şimdi gelelim İsviçre'deki maaşlara. Bu konu çok güzel konu. İsterseniz bu konu üzerinde detaylı sizlere biraz haberler vereyim. İsviçre'nin maaşlarını, ya ben bu telefonu nereye koyacağım ya? Heh, burada dursun. Arkadaşlar gel, gelelim diş hekimleri diyor şimdi arkadaşımız, Nurettin arkadaşımız. Nurettin sana da bol bol selamlar unutmadan. Unutmadan Hüseyin abime Stuttgart'ta bol bol selamlar. Tabii hepinize bol bol selamlar. Fransa'ya, Hollanda'ya, e, hepinize bol bol selamlar. Diş hekimleri. Şimdi ben geçen hafta diş doktoruna gittim. Orada bir diş doktoru çalışıyor. Ondan sonra kızlar var, temizlik yapıyorlar. Ondan sonra bir de yardımcıları var.
Bu yardımcıları en az para kazanıyor. Herhalde sanırım dört bin beş bin frank arası. Asgari ücret İsviçre'de yok. Ama en az maaş dört bin franktan başlıyor brüt. Onun kesintileri var. Yani sigortadır, emeklilik parasıdır, zarttır, zurttur kesiliyor, kesiliyor, kesiliyor. Eline diyelim ki üç bin üç yüz üç bin dört yüz lira para geçiyor dört bin brüt olduğu zaman. Ondan sonra dişi temizleyen, bak şimdi yanlış anlamayın. Bu kız altı bin frank da kazanabilir, dokuz bin frank da kazanabilir. Oturduğu yere, çalıştığı yere bağlı bir. Kaç senedir yapıyor o işi? Ee, onu isteyen kaç müşterisi var? Ben mesela hep aynı kıza gidiyorum. Hep aynı kız temizliyor. Hatta kendisi Türk. Türk pasaportu var. Artık bilmiyorum tam Türk mü? yüzde yüz Türk mü bilmiyorum ama Türkçe biliyor herhalde. Her neyse devam. Ondan sonra işte bunu temizleyenler ne demiştik? altı kazanabilir, yedi kazanabilir, dokuz bin franka kadar kazanabilir. Ondan sonra diş doktoru geliyor. Diş doktoru da tut işte dokuz bin franktan yirmi bin franka kadar. Şimdi abi diyeceksin peki kaç para? İşte dediğim gibi dokuz bin olur, on bin olur, on iki bin olur, on dört bin olur. Adamın yaşına bağlı, adamın nerede çalıştığına bağlı. Yani şimdi bir diş doktorundan konuşuyoruz. Bu maaşlar oynuyor. Ondan sonra İsviçre'de bir kanun var. Kimse kimseye maaşını söylemez. Ve kimse kimsenin maaşını da sormaz. Burada öyle bir kanun var. Mesela ben hanımın abisinin, kardeşinin maaşını bilmem. Kendilerini bin kere gördüm ama maaş üzerine e, konuşma olmaz. Herkes maaşını iş yerinde müdüründen konuşur, maaşını alır, iş arkadaşına bile söylemez. İsviçre'de kanun bu arkadaşlar. Yani geçen de bir arkadaşımız yazdı Türkiye'den. Türkiye'de normal. Türkiye'de soruyor. Abi diyor ayıptır sor- sorması diyor, kaç para kazanıyorsun diyor. Türkiye için normal. Arkadaşlar burada maaş sorulmaz. Almanya'yı bilmiyorum. İsviçre böyle. Yani ne sorarlar, sorarsan da sana bozuk atarlar, söylemezler. Yani ağzını kapatırlar. <clears throat> Gelelim şimdi mesela bankada çalışan bir kız. Arkadaşlar bu kız beş bin frank da kazanabilir, sekiz dokuz bin frank da kazanabilir. Kaç seneden beri yapıyor, kaç yaşında, hangi işlerle uğraşıyor, hipoteklerden filan anlıyor mu, hangi müşterilerle e, ilgileniyor. Bunların hepsi yani bir, bir fark ediyor. Onun için. Diyelim mesela inşaatta e, adam duvar örüyor.
Bütün gün mesela kışın soğukta, yazın sıcakta. Bunlar iyi para kazanmak istiyorsa metrekare olarak çalışıyorlar. Bunlara e, akort işi yapıyorlar. Adam ne kadar çok duvar kaz-, e, e, örerse ona göre hesaplanıyor. Ona göre ay sonu e, parasını alıyor. Ama normal bir çalışan inşaatta altı bin frank civarı alır. Şimdi belki Türkiye'de diyeceksiniz, uf altı bin çarpı ondan altmış bin T L. Tamam kardeşim, büyük para ama onun şimdi kesintileri geliyor. Biz burada e, hastalık sigortamızı kendimiz ödüyoruz. Diş sigortamızı kendimiz ödüyoruz. Sigortan yoksa diş doktoruna gidiyorsun. Ben şimdi mesela bir diş çektirdim. Röntgen möntgen çektiler. En az üç yüz elli dört yüz frank gelir. Gelince bir o, o, o videoyu yaparım. Tam öğrenince gelir yani. Hepimiz bunları kendimiz ödüyoruz. Ondan sonra İsviçre'nin sigortaları pahalı, ev kiraları pahalı. Geçen de size söylemiştim. Yani e, üç buçuk dandik bir e, ev bin yedi yüz frank. Yani oturulacak bir ev bin yedi yüz franktan başlıyor. iki bin yedi yüz üç bin franka kadar çıkıyor. Hiç problemsiz. E, hesaplayın. altı bin, e, e, iki bin frank oraya gitti mi kaldı dört bin, altı bin zaten brüt. Elinize geçecek beş bin iki yüz. iki bin oraya gitti mi hesaplayın üç bin iki yüz kaldı. iki üç tane çocuğunuz varsa bunun e, e, sigortaları var, hastalık sigortaları var filan. Bir bin kağıt da oraya gider. Ayda hesaplayın bak nasıl para düşmeye başladı. E, senelik verginiz gelir. E, elinize beş bin geçiyorsa bir, bir beş bin de vergi verirsiniz. En az dört bin verirsiniz diyelim. E, oraya da hesaplayın bir üç yüz frank her ay. E, senin su paran var, ceyran paran var, zart var, zurt var. Arkadaşlar e, uzun lafın kısası, İsviçre'de yalnız çalıştınız mı geçinirsiniz ama zar zor. Bir arabanız olabilir. Bir şey demiyorum ama her hafta sonu yok bilmem nereye gezmeye gideceğim, yok şuraya gideceğim, yok orada yemek yiyeceğim. Unutun kardeşim, yapamazsınız. Nasıl yaparsınız? Piknik çantanızı yanınıza alırsınız, yiyeceğinizi içeceğinizi yanınıza alırsınız, gidersiniz göl boyunda piknik yaparsınız. Ama iki üç çocukla lokantaya girdin, başa çıkamazsınız arkadaşlar. Bir maaşla olmaz. İsviçre'de iyi yaşamak istiyorsanız, ben işçilerden konuşuyorum. İşçilerden konuşuyorum. İki kişi çalışması lazım. Yani Hanım en az bir yüzde elli çalışması lazım. Şöyle bir nefes alabilin yani. Kendi paranızla geçinirsiniz. Hanımın kazandığı parayla biraz para biriktirirsiniz. İzine gidersiniz. Efendime söyleyeyim, gidersiniz göl boyunda lokantada yemek yersiniz. Öbür lokantada dondurmanızı yersiniz. O zaman olur. İkiniz de yüzde yüz çalışırsanız daha da kral geçinirsiniz. Ve işiniz de iyiyse, maaşınız da iyiyse, bak yanlış anlamayın. Size mesela bir mesela daha yapayım. Mesela enteresan ne? Diyelim inşaatta elektrikçi. Gençlere kardeşim beş bin beş yüz lira para veriyor ama adam gelmiş elli elli beş yaşına, adam alıyor yedi bin beş yüz lira. Yani iki bin frank fazla alıyor. Tamam, yedi bin beş yüz lira. Şimdi diyelim siz yedi bin beş yüz lira brüt alıyorsunuz, altı bin beş yüz elinize geçiyor temiz. İş arabanız da bedava, elektrikçisiniz. Hanımınız da öyle bir iş yapıyorsa, bir yerde bir bankada çalışıyorsa, bir sekreterse, yani iyi para alıyorsa, o kadar da o alıyorsa hesaplayın işte on üç bin, on dört bin frank bir eve girdi mi, bu evin masrafları diyelim beş bin frank olsun, altı bin frank olsun, gerisi size kalıyor, temiz kalıyor yani. E bu beş altı bin, yedi bin frank kaldı mı? Tabii ki para biriktirebilirsiniz. Ee, Türkiye'den bir şeyler satın alabilirsiniz biriktirdikten sonra. Buradan bir ev alma imkanınız olur. Burnum gıdıklanıyor. Hapşıracağım da hapşıramıyorum. <laughs> Para biriktirirsiniz. Buradan bir daire alırsınız. Buradan bir ev alırsınız. Geçen de bir arkadaş e, Türkiye'den yazdı, akıl karı değil ev almak bilmem ne. Yalnız bana sorarsanız burada en iyisi ev almak. Çünkü iki bin beş yüz üç bin frank kiraya vereceğinize evi satın alın. O iki bin beş yüzü hipoteke ödeyin. Be, diyelim ki altı yüz yedi yüz frank ayda hipoteke gidecek. Geri kalanını da biriktirmiş oluyorsunuz. En iyisi ve gençlere sesleniyorum. İsviçre'de olsun, Almanya'da olsun, Fransa'da olsun kafanızı çalıştırın. Arkadaşlar gençken, gençken parayı tutun. Muhakkak buradan, buralardan, nerede olursa olsun Belçika, Hollanda, Fransa kendinize bir şey alın. Immobilien şirketlerine bedava otuz sene, kırk sene, elli sene çalışmayın. Paranızı biriktirin, aileniz yardım etsin, bir ev alın, bir daire alın. Hipoteki bunun o kadar çok düştü ki şimdi sıfır virgül sekiz dokuz veriyoruz biz, sıfır virgül seksen dokuz veriyoruz. Yani yüzde bir bile değil.
Ödediğiniz paranın gerisi birikmiş oluyor. Kendi adınıza. Yani borca girin, borçlanın, fark etmez. Ev satın alın, daire satın alın. En akıllı iş, en akıllı bir iş. Ya bundan, bundan iyisi yok kardeşim ya. Her ay her ay para biriktirmiş gibi oraya ödüyorsun. Dediğim gibi altı yüz yedi yüz frank hipotek olsa iki bin yedi yüz ödedin mi kira gibi her ay iki bin frank evinden ödemiş oluyorsun. Ondan sonra yarın öbür gün ne olacak belli değil. Diyelim ki otuz kırk sene sonra dedin ya ben bıktım, ben Avrupa'dan Türkiye'ye dönmek istiyorum. Kiraya verme imkanın var, satmaya imkanın var. O parayı biriktirmiş gibi olacaksın. Al paranı git. Türkiye'de deniz boyundan bir şey al, alma ama paran olacak. Yani en en akıllı bir şey. Arkadaşlar maaşlar. Şimdi mesela geçen de birisi sordu. Abi bir doktor kaç para kazanıyor? Bir mühendis kaç para kazanıyor? Bunlar işte çok tehlikeli sorular. Kardeşim doktor bir birisinin yanında doktorculuk yapıyorsa ne bileyim onların maaşları on beş bin franktır herhalde. Ondan sonra yukarı doğru fırlıyor. Hastanedeki çalışan doktor farklı para alıyor. Ondan sonra işine de bağlı. Hastanede ne iş yapıyor bu adam? Onlara da bağlı. Yani yukarı doğru zaten sonsuz. elli altmış bin frank kazananlar var. Yani senede bir milyon kazananlar var doktorlardan. Bunlar profesör ama tabii ki. Doktorların müdürü oluyor, başı oluyor. Diyelim bir mühendis. Bu mühendis nerede çalışıyor? Kimin yanında çalışıyor? İşler nasıl? Ee, adam kafasını çalıştırırsa, yani ev yapıp satarsa, bilhassa kendisi kendi adına yaparsa abi adam on on beş senede zengin olur. Çalışmasına ihtiyacı bile yok sonra. Yani bu maaşlar on binin üzerinde zaten, ondan sonra yukarı doğru fırlıyor. Adamın ne kadar zeki ona, ona bağlı. Ne kadar çok inşaat yapabilirse, satabilirse, bunu müşteriye beğendirirse, e, kabiliyeti varsa, e, kaliteli evler yapıyorsa, yaptırıyorsa, kendisi zaten bir şey yapmıyor, yaptırıyor. O zaman süper süper para kazanabilirsiniz. Birisinin yanında çalıştın mı mühendis olarak herhalde on bin franktan başlıyordur. Yalan söylemeyeyim. Arkadaşlar bu maaşlar, maaşlar burada lastik gibi ya. Şimdi bana diyeceksiniz abi bir teknisyen, ben teknisyenim. Benim bildiğim bir şey var. Bizim şirkette maaşlar, bak bunu yoksa söylemem. Bütün dünya duyacak şimdi. beş bin frankla sekiz bin frank arası.
Benim bildiğime göre. Şimdi bana sormayın peki abi sen kaç para kazanıyorsun? Maaş burada söylenmez. Lastik gibi bakın arada üç bin frank var. Yeni birisi geldi mi? Genç birisi geldi mi yirmi bir yirmi iki yaşında beş bin franktan fazla alamaz. Bizde alamaz, unutsun. Çünkü o beş bini brüt veriyor. dört yüz frank yemek parası veriyor. Oluyor beş bin dört yüz frank. Bir de altına araba veriyor. Diyor ki bunu diyor kendi özel hayatında kullanabilirsin. Yalnız diyor hafta sonu diyor iki yüz üç yüz kilometre bir tarafa gittin mi diyor bir yirmi otuz litre diyor mazot sen al diyor. Ama mecbur tutmuyor. Ben mesela senelerden beri, pardon yirmi bir yaşından beri ben şirket arabası kullanıyorum arkadaşlar. Bu şirket arabası o da bir maaş sayılır. Yani onu da her ay bir beş altı yüz frank hesaplayın. Tabii kendi özel arabam, arabam da var. Hanımın e, arabası da var. Ama ben kendi arabam üstü açıldığı için ben onu yazın kullanıyorum. Kışlık lastiği bile yok. Yani işte maaşlar biraz lastik gibi. Ondan sonra müdürler de benim müdürüm bu kadar alır. Öbür şirkette çalışan e, müdür aynı iş benzer birbirine. O ondan bin frank az alır, bin frank çok alır. Neden efendime söyleyeyim, o Zürih'te çalışıyordur, bizimki Solothurn'da çalışıyordur, ee, öbürkü Basel'de çalışıyordur. Ne kadar çok köylere giderseniz, ne kadar çok köyler, köy taraflarına giderseniz maaşlar da azalıyor.
Tut mir leid, Leute.
Neden azalıyor? Eski kafadan, eskiden ev kiraları filan, ev fiyatları ucuzdu ama şimdi köylerde daha da pahalılaşmaya başladı. Neden? Artık insanlar şehirlerin içinde eskisi gibi oturmak istemiyor. Şehirde çalışıyor, akşam oldu mu kendini bir köye atıyor, kafasını dinliyor arkadaşlar. Artık parası olanlar, zengin olanlar, ben değilim yani köyde oturduğum için ben zengin değilim, bak yanlış anlamayın. Kendini köye atıyor. Köy hayatını seviyor. Sabahleyin diyor ben kalktığım zaman kuş sesinden uyanmak istiyorum. Horoz sesinden uyanmak istiyorum. Bunu seçiyorlar. Onun içinde köylerde arsa fiyatları çok pahalılaştı. Çok az arsa var zaten satılmıyor. Öyle istediğiniz yere inşaat yapmak yasak. Ondan sonra burada öyle orman yakıp arsa da yapmıyorlar. Orman yansa bile o yandı oraya yine ağaç dikerler. Yine ağaç büyütürler. Burada ağaç, doğa çok mühim. İsviçreliler üzerinde çok duruyor. Evet arkadaşlar işte maaşlar böyle. Yalnız siz şimdi diyeceksiniz ya abi ben filanca işi yapıyorum. Ben mesela araba elektrikçisiyim. Kaç para alırım? Kardeşim internete girin.
Liste var. Liste var. Oradan hepsini teker teker, yalnız o listede de işte o da lastik gibi. Orada beş bin yazar ama adam burada altı bin iki yüz alır. Bu kadar basit. Yani o liste de tam doğru değil. Biraz evvel söylediğim gibi en az maaş yüzde yüz çalışana dört bin franktan başlıyor. Bu hiçbir şey anlamayan, yani diploması olmayan dört bin franktan başlıyor. Yukarı doğru sonsuz. Evet. İnşallah bu konuda size biraz yardımcı olabildim. Ee, kamerada görüyorum on dokuz dakika olmuş. Ay, bende de ne çene var ya. Bu sabah düşünüyordum. Ne konuşacağım ben bu insanlara? Nasrettin Hoca'dan bir şey mi anlatayım, ne anlatayım <laughs> diyordum. Abicim on dokuz dakika olmuş ya, ne çabuk geçti. Aa, ben sizi hiç sıkmayayım. Ee, para konusunda çok lak lak yaptık. Yeter bu kadar para. Ben daha fazlasını istemiyorum. Fazla para dokanır adama. Arkadaşlar en mühim olan sıhhat. Sıhhat olmadı mı para hiçbir işe yaramaz. Onun için her zamanki söylediğim gibi sıhhatli kalın, hoşça kalın, benimle kalın. İsviçre'den kucak dolusu selamlar. Murat.